Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resuline Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli seyircilerimiz, bu programımızda Hazreti Sevde Validemizin hayatında kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Geçen programımızda hatırladığınız üzere Esra Hanım'la birlikte Sevde Validemizin hayatından bölümler sunmuştuk. Malumunuz üzerine Sevde Validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci eşiydi. Onun soyundan, iman etmesinden, eski eşinden biraz bahsetmiştik. Eski eşinden sonra Sevde validemizin ailesinin iman etmesinden bahsetmiştik. Bugün de inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevde validemizin vasıflarını gerçekten, daha doğrusu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin vasıflarını saymakla bitiremeyiz. Sevde validemiz Esra Hanım vücutça iri cüsseli ve ağırmış. Yani hem boyu uzun hem cüssesi biraz kilolu olduğu için, şişman olduğu için ağır hareket ediyormuş. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile veda hacında Müzdelife'den dönecekler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istiyor. Ya Resulullah diyor, işte ben ağır olduğum için sizden önce gitmek için sizden izin istiyorum diyor. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sevde validemize izin veriyor. Onun vücudu da ağır olduğu için onlardan sonra yola çıkıyor ve onlara yetişebilmek için bu şekilde davranıyor. Sevde annemizin önemli meziyetlerinden biri de cömertliğiydi. Yani takdire şayan hareketleri vardır. Bu konuda Hazreti Ayşe validemizden sonra, çünkü Hazreti Ayşe validemizin hayatını da anlattığımız zaman onun da ne kadar cömert olduğundan bahsetmiştik. Sevde validemiz de Hazreti Ayşe validemizden sonra peygamberimizin eşleri içinde en cömert olanlar arasındaydı. En cömert olanlar arasında ve Resulullah'ın bu konuda takdirini kazanmış bir bayandı. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh ona bir kese içerisinde bir kese getiriyor ve bu keseyi Sevde validemize veriyor. Sevde validemiz içinde ne olduğunu bilmiyor. Soruyor, ya Ömer diyor, bu nedir diyor. Para olduğunu öğrenince derhal onun fakirlere, yoksullara ve muhtaçlara, ihtiyaç sahiplerine dağıtılmasının emrini veriyor.
Evet, sözlerimize başlamadan önce yine bugünkü programımıza öncelikle kelamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla sözlerimizi süsleyip ondan sonra başlayacağız inşallah. Yine değerli kardeşlerimize, değerli bacılarımıza ve muhterem annelerimize Allah'ın selamını söylüyoruz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Hazreti Sevde Validemizin cömertliğinde bir gün Resulullah Aleyhisselam hane saadetini bütün hanımların etrafına toplamıştı. Onlara şöyle demişti. Hanımlar Resulullah Aleyhisselam'a şöyle bir soru yöneltmişti. Ya Resulullah, sana en erken kavuşacak olan hangimiz olacak diye. Resulullah Aleyhisselam da demiş ki ben vefat ettikten sonra bana ilk ulaşacak olan sizin aranızdan kolu en uzun olanınızdır diyor. Bütün peygamber hanımları da bu sözü duyduktan sonra kollarını ölçmeye başlıyorlar. Yani bizim anlayacağımız şekilde kalkıp hepsi kolunu yan yana getiriyor. İşte hangimizin kolu uzun, hangimiz işte Resulullah Aleyhisselam'a ilk kavuşacağız. Böyle bir şey oluyor, bir patırtı diyelim,
İnşallah ben olurum umuduyla
hepsinin arasında böyle bir şey olur. Acaba hangimizin kolu uzun şeklinde böyle bir karışıklık oluyor bir anda. Herkes kolunu ölçtükten sonra Sevde Validemiz aralarında en uzun boylu olduğu için kolu da en uzun olan Sevde Validemizin kolu oluyor. Ve kendi aralarında şuna karar veriyorlar. Resulullah Aleyhisselam'ın dünyadan ahirete irtihalinden sonra aramızdan Resulullah Aleyhisselam'a ilk kavuşacak olan Sevde Validemizdir. Çünkü kolu en uzun olan odur. Böyle bir karara varıyor hanımlar. Tabii bunu Resulullah Aleyhisselam'a söylemiyorlar. Kendi aralarında konuşuyorlar. Daha sonra seneler, yıllar geçiyor. Uzun dönemler davet, tebliğ vesaire geçtikten sonra Resulullah Aleyhisselam dünyadan ahirete irtihal ediyor. Vefat ettikten sonra bütün bu hadisler, bu yaşananlar bir nebze de olsun biraz unutuluyor bu uzun kol meselesi. Bu meseleden sonra Resulullah Aleyhisselam vefatından sonra ilk vefat eden hanımlarından Zeynep binti Cahş oluyor. Zeynep binti Cahş vefat edince hanımlar bir anda o günü hatırlıyor. O gün diyordu kolu en uzun olan Sevde'ydi. Ama neden Zeynep binti Cahş vefat etti? Halbuki bizim söylediğimize göre ilk vefat edecek olan Sevde binti Zema'ydı. Nasıl olur da böyle bir şey olur? O gün de aralarında konuştukları ve kesinleştirdikleri hükmü daha yeni o gün anlamış oluyorlar. O gün açıklığa kavuşuyor. O da şudur: Resulullah Aleyhisselam'ın kolu en uzun olmaktan kastı şuydu: aranızda en cömert olanınızdı. Ve gerçekten hanım sahabeler arasında en cömert olan hanım sahabi Zeynep binti Cahş'tı. O gün o hadisin diyelim tefsiri o anda yapılmış oluyor. Kolu en uzun olanın Zeynep binti Cahş olması dolayısıyla.
Mesela Sevde annemiz kendisine gelen hediyeleri büyük bir gönül hoşluğuyla alır ve bunu fakirlere dağıtırmış. Yani bu hediyeleri kendisinde bırakmaz, fakirlere dağıtır. Ve fakirlere verdiği o hediyelerden dolayı da büyük bir mutluluk ve sevinç duyarmış. O yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cömert eşleri arasında yer alıyordu ve ilk sıralarda da yer alıyordu. Ve bunun yanında Sevde validemizin şakaları çok meşhurdu. Şakacıydı ve güler yüzlü bir bayandı. Hatta çoğu zaman Resulullah'ın dertli, sıkıntılı günlerinde Resulullah eve gelirdi. O cihadın yorgunluğuyla, o Mekke dönemindeki zorluklarda Sevde validemiz Resulullah ile şaka yaparmış ve Resulullah'ın gülmesine sebebiyet verirmiş Sevde annemiz. Çoğu zaman da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sevde validemize hayır dualarında bulunurmuş bundan dolayı.
Hatta şöyle bir rivayet vardır. Sevde validemizin şu hareket çok hoşuna gidiyormuş. Şöyle diyor Sevde validemiz, diyor ki ben yürüyünce yaşlılığın ve yüksekliğin verdiği bir şeyle, bir edayla yürüdüğüm zaman Resulullah Aleyhisselam benim yürüyüşüme bakıp gülerdi, tebessüm ederdi. Onun benim yürüdüğüm şekilde tebessüm etmesi de çok hoşuma giderdi diyor. Bu sözü söylüyor ve yine yaşlandığı için Resulullah Aleyhisselam'ın hanımları içinde en yaşlı diyelim, en artık itibarlı, en tecrübeli diyelim artık Sevde validemiz olduğundan dolayı ömrünün sonlarına doğru kulakları çok ağır duyuyordu. Resulullah'ın hanımları da Sevde validemizden bir şey isteyince kulağın ağırlığı çok ağır duyduğu için yüksek sesle istiyorlardı. Sevde validemiz bundan hiç rahatsız olmuyordu. Bilakis yüksek sesle bağırıp da bir şey isteyince gülüyordu. Yine onlara gülerek cevap veriyordu. Yine hakeza başka bir örnekte şöyle söyleyebiliriz. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'la beraber namaz kılınca Resulullah Aleyhisselam namazlarını, yani rükûsunu, kıyamını o kadar çok uzatırdı ki, o kadar çok fazla uzatırdı ki rükûde diyor ki Sevde validemiz, o kadar çok Resulullah Aleyhisselam rükûsunu uzattı ki, o kadar çok uzattı. Rükûde diyor bir anda burnumdan kan damlayacağını anladım da diyor, elimle bir anda burnumu kapattım diyor. Korktum ki kan damlayacak üzerime diyor. Daha sonra bunu namaz kıldıktan sonra Peygamber Efendimiz'e söylüyor, sen ne kadar çok uzattın ya Resulullah diyor rükûyu. Çok korktum burnumdan kan damlamasından. Resulullah Aleyhisselam bunu duyunca hatta gülüyor, tebessüm ediyor. Onun tebessümü de elbette ki Sevde validemize de sirayet ediyor. Onu da güldürüyor ve hoşuna gidiyor.
Hazreti Sevde validemiz aynı zamanda çok itaatkar bir eşmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı, onun emirlerine karşı çok itaatkar, edepli ve terbiyesinden hiçbir zaman ödün de vermemiş. Yani yaşının büyüklüğü, belki kişiliğinin oluşması, oturması, şahsiyetinin oluşması böyle bir hal almasına sebebiyet vermiştir. O her zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı çok itaatkar bir bayandı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet etme aşkıyla yanıp tutuşuyordu. Sürekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunmaya gayret gösteriyordu ve Resulullah'ın yanında olması ona çok büyük mutluluk veriyordu. Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşlara gidince sırayla eşlerini götürürdü beraber, hem gazvelerde olsun savaşlarda olsun beraber götürürdü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerini. Ve bir gün Uhud'da Sevde validemiz Uhud'da da bulunuyor. Resulullah ile birlikte Uhud'a gittiği zaman orada Resulullah'ın yanında bulunuyor. Orada yaralıların yaralarını sarıyor. Susayan Müslümanlara su taşıyor ve bundan da büyük bir şeref duyuyor. Ve bakın yaşının 50'nin üstü olmasına rağmen Bu hal onda büyük bir mutluluğa sebep veriyor, sebebiyet veriyor. Allah Resulü'nün yanında olmak ona ayrı bir şeref veriyor. Hatta daha önce de bahsettiğimiz gibi hani Resulullah'a diyor ya, yeter ki beni boşama, senin yanında olayım da senin eşin olarak öbür dünyaya intikal edeyim de bu benim için yeterlidir diyor. Ve ömrünün son günlerine kadar, Resulullah'ın vefatına kadar Resulullah'la birlikte kalıyor ve Resulullah'ın da birlikte veda hacını yapıyor ve Resulullah'ın vefatından sonra da hiçbir zaman da hac yapmıyor. Gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin meziyetleri çok fazlaydı. İlimleri çok fazlaydı. Çünkü Resulullah'tan birebir ders alıyorlardı. Sevde validemizin ilmi hakkında bir şeyler söyleyebilir misiniz Esra Hanım?
Evet, yine sahabi hanımları ve ashabtan diğer erkekler Resulullah direkt Sevde validemize gelip ondan ilim konusunda takıldıkları yerler veya bir müşkülatlı bir durum bir ayette veya bir hadiste bulunduğu vakitte Sevde validemize götürürlerdi. Sevde validemiz bunu çözüme yine ulaştırırdı. Yalnız hadis rivayetinde bahsettiği, yani rivayet ettiği hadisler çok azdır. Bir tane hadis rivayet, 5 hadis rivayet etmiştir. Bu 5 hadisten bir tanesi Buhari'dedir. Ki bu bir hadiste bir müminin gerçekten yolunu aydınlatacak niteliktedir. Bunun yanı sıra Abdullah bin Abbas, bir de Esad bin Zürare gibi o zamanın büyük alimleri diyelim ve gerçekten yani tabiine ışık tutacak sahabiler ve eshablar Hazreti Sevde'den hadis rivayet etmişler ve bunları da sonraki nesillere aktarmışlardır. Bu şekilde devam etmiştir. Hadis rivayetinde ve ilminde diyeceklerimiz bu kadardır. Yalnız sonuç olarak Sevde Validemiz hakkında şöyle bir anekdot söylemekte de fayda vardır. Şimdi bugün itibariyle biz Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe ve Hazreti Sevde olmak üzere 3 hanım sahabeyi bitireceğiz inşallah. Şuradan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz aslında şu 3 sahabinin hanımın ardından. Resulullah Aleyhisselam'ın eşlerinin tamamının mevkisi farklıydı, mizacı farklıydı, kabiliyeti farklıydı ve bu farklılıklarla beraber oluşmuş bir ev vardı ve Ehl-i Beyt ocağı vardı. Şimdi bu evden, bu hane-i saadetten böyle farklılıkların, böyle kabiliyet farklılığı, mizaç farklılığı, dediğimiz gibi mevki farklılığından dolayı oluşmuş bir ailede şu hikmeti aramak en doğrusu olacak. Belki de bu olur, bu hikmetle gözüyle bakarsak. Şu ümmet için böyle bir kolaylık olur. Hazreti Ayşe Hatice validemize bakıyoruz. Mevkisiyle beraber zengin olan ve dul olan bir hanımla hanımın karşısındakinin evliliğinde takip edecek yol görüyoruz. Hazreti Ayşe validemizde hani kıvrak bir zekası, bununla beraber ilmi olan düşkünlüğü ve içtihada olan vukufiyetini görüyoruz. Hazreti Sevde'de ise Resulullah Aleyhisselam'a Ne olursa olsun peygamber olduğu için bir bağlantısını, peygamber olduğu için itaatini ve sırf peygamber eşi olmasından dolayı peygamber olan sevgisi öne çıkıyor. Şimdi bu üç hanımda da öne çıkan özellikler ve evliliklerin devamında şunu gösteriyor. Biz gerçekten ümmet için ya da ümmet Muhammed için diyelim, Resulullah Aleyhisselam'ın bütün evliliklerinde ümmet Muhammed'in içinde bulunduğu bütün evlilik koşulları mevcut. Yani hem mizaç olarak farklı bir eş var, hem kabiliyet olarak farklı bir eş var ve Peygamber Efendimizin bu eşlere karşı davranışı ve bu eşlerin peygambere karşı davranışları var. Bu da ümmette her aile yapısına örnektir Ehl-i Beyt, örnektir ve uygundur.
Uygundur
Uygun olmakla beraber hani büyük bir örneklik de teşkil ediyor. Çünkü her aile yapısının, her farklı aile yapısına hitap edecek niteliktedir Peygamber Efendimizin Ehl-i Beyti ve Hane-i Saadeti.
Yani zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sevde binti Zema'yla nikahlandığı zaman şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki benim bütün evliliklerim ve kızlarımın evlilikleri tamamen Cebrail'in getirmesiyle Allah'ın izniyle olmuştur. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir evliliğini kendiliğinden yapmamıştır. Tamamen Allahu Teala'nın yönlendirmesiyle yapmıştır bu evlilikleri. Hazreti Sevde validemiz Hazreti Ömer'in halifeliğine kadar yaşıyor. Halifeliğinin son dönemlerinde vefat ediyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin diğer eşleri gibi Baki kabristanına kendisi defnediliyor. Kendisi vefat ediyor. Geride kendisinden hayırla yad eden insanlar bahsediyor inşallah. Ve o hayatının son demlerinde, yaşlılık döneminde İslam'a imanın büyük bir şerefiyle karşılaşıyor. Çünkü kainatın serveri olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşi olma şerefine nail oluyor ve bunu hayatının son demlerinde görüyor. Yani çünkü iman etmiş, İslam'a girmiş, İslam nuruyla aydınlanmış ve Allahu Teala bu şerefi ona nail ediyor ve ömrünün son demlerinde bunu nail ediyor ve Allahu Teala'nın dini uğrunda, İslam dini uğrunda sabreden insanlara mükafatını da ahirette vereceğini Allahu Teala bize vaat ediyor. Allahu Teala hem dünyada hem ahirette bize de, biz Müslüman bayanlara da İslam nuruyla aydınlanmayı, hem dünyada hem ahirette bu iyiliklere sahip olmayı nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgili eşleri Hazreti Hafsa annemizden, validemizden bahsedeceğiz inşallah. Hazreti Hafsa, Hazreti Ömer'in kızıdır ve Hazreti Hafsa Peygamber Efendimiz'e peygamberlik gelmeden 5 sene önce Mekke'de dünyaya gelmiştir. Bildiğiniz üzere Hazreti Ömer zaten Resulullah'a iman etmiştir. Daha sonra da Hazreti Ömer'in Ailesi de Resulullah'a iman edenler arasındadır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmeden önce Hafsa validemiz başından onun da bir evlilik geçmiştir. Hunes bin Huzafe adındaki bir sahabiyle evlenmiştir. 18 yaşında eşinin vefatından sonra Hafsa validemiz dul kalıyor ve baba evine dönüyor. Baba evine döndükten sonra baba evinde Hazreti Ömer kızının bu durumuna çok üzülüyor. Daha 18 yaşında hayatının baharında dul bir kızının olması onu üzüyor. Çocukluk döneminde dul kalan bir kızı ve bu olaydan dolayı Hazreti Ömer de çok üzülüyor. Her eve geldiğinde Hafsa annemizin durumunu görüyordu ve onun durumuna kendisi de çok üzülüyordu. Evet Esra Hanım, dedik Hazreti Hafsa validemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmeden önce Hunes bin Huzafe isimli bir sahabe ile evliydi. Onun vefatından ve onun hayatından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi dediğimiz gibi <clears throat> Hüneys İbni Huzafe Hazreti Hafsa'nın ilk eşiydi. Hüneys İbni Huzafe Hazreti Hafsa ile evli kalınca hem Habeşistan'a hicret etmiş hem de Habeşistan'dan sonra Medine'ye hicret eden muhacirler arasındaydı. Yani iki hicret geçirmiştir ve aynı zamanda Bedir ve Uhud gibi iki büyük savaşı da geçirmiştir bu Hazreti Hafsa'nın eşi Huneys İbni Huzafe. Ve bu Uhud savaşında Hazreti Huneys çok kötü yaralanmıştır. Bu yaradan dolayı hatta rivayete göre Hazreti Hafsa uzun bir dönem yarasını tedavi etmek için, yarasının işte düzelmesi için uğraşmıştır. Ama takdir ilahiye mani olamamıştır yine. Hazreti Huneys Uhud Savaşı'nda aldığı darbeden dolayı vefat etmiştir. Ve bu vefat ettikten sonra da zaten dediğimiz gibi Hazreti Hafsa validemiz Hazreti Ömer'in yanına döner ve Hazreti Ömer bu konuda kızın için uygun ve münasip bir eş arayışına girer. Şimdi o zamanın şartlarına bakıldığında hani bir baba kızını için uygun ve münasip bir eş arayabiliyordu. Mesela kızının, dul olan kızını Hazreti Osman'a teklif ediyor. Hazreti Ebu Bekir'e teklif ediyor. Yani bu çok münasipti, uygun bir davranıştı. Bu zamanda hani genelde kız istenir. Çok da münasip olmaz bu durum. Bir kişinin kızını herhangi işte farklı birine tavsiye etmesi uygun olmayan bir hareket gibi karşılansa da o zamanın şart, adeti, geleneği, göreneği bu durumu çok normal karşılıyordu. Tabii Hazreti Ömer buna binaen öncelikle gidiyor Hazreti Osman'ın yanına gidiyor. Hazreti Osman'a diyor ki ey Osman diyor, benim kızım diyor Hafsa diyor bildiğiniz üzere diyor işte Huneys İbn Huzafe'den sonra dul kaldı diyor. Ben onun için diyor seni çok münasip buldum. Sen kızımla evlenmek ister misin diyor. Sana böyle bir teklif edersem diyor.
Hazreti Osman sükût ediyor, susuyor, hiçbir şey söylemiyor. Halbuki Ömer Hazreti Osman'a teklifi getirince muhakkak kabul edeceğini, hatta baş göz edeceğini zannediyor. Çünkü o zaman da Hazreti Osman'ın eşi Peygamber Efendimizin kızıdır bildiğimiz üzere. Peygamber Efendimizin Rukiye adındaki kızıydı ve Rukiye validemiz de ondan önceki dönemde vefat etmiş. Hazreti Osman'ın da şu anda bir eşe ihtiyacı vardı. Hazreti Ömer hem Hazreti Ömer'in teklifi dolayısıyla hem de Rukiye validemizin vefatı dolayısıyla asla teklifini geri çevirmeyeceğini zannederek Hazreti Osman'a söylüyor. Hazreti Osman tabi sükût ediyor ve diyor ki şu anda diyor evlenmek için müsait değilim. Daha sonraki zamanda belki kabul ederim diyor ve geri çeviriyor teklifi.
Evet, daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekir'in evine gidiyor. O da onun büyük aralarında ülfet olan bir dostudur. Ve Hazreti Ebu Bekir'in evine kızını ona teklif etsin diye gidiyor ve kızı için evlilik teklifinde bulunsun diye Hazreti Ebu Bekir'in yanına gidiyor. Ve Hazreti Ebu Bekir'e durumu anlatıyor ve kızı Hafsa'dan dolayı çok üzüldüğünü, müteessir olduğunu, çünkü 18 yaşında dul kalmış bir kız ve onun Allah yanında ve insanlar arasında değerli biriyle evlenmesini istediği için böyle bir teklifte bulunuyor ve Hazreti Ebu Bekir'in evine gidiyor. Hazreti Ebu Bekir de diyor işte kızım Hafsa'yı alır mısın diyor. Hazreti Ebu Bekir susuyor, hiçbir şey söylemiyor. Hiçbir şey söylemeyince Hazreti Ömer'in siniri kat kat artıyor. Çünkü neticede Hazreti Osman'a da gidiyor. Hazreti Osman ona evlilik için hani belirli bir müddet sustuktan sonra evlilik için hazır olmadığını, çünkü eşi yeni vefat etmiş ve böyle bir teklife daha açık olmadığını söylüyor. Ama Hazreti Ebubekir'e teklifi götürünce Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir susuyor. Hiçbir şey söylemeyince Hazreti Ömer'in öfkesine sebebiyet veriyor. Ve Hazreti Ömer öfkesi yatışsın diye mescide gidiyor ibadet etmeye ve mescitte otururken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onun o üzüntülü ve endişeli halini görüyor ve ona soru soruyor.
Diyor ki zaten ya Ömer diyor, ne oldu da diyor bu kadar üzüntülü gördüm seni diyor. Hazreti Ömer böyle söz söylemesine karşılık Resulullah Aleyhisselam'ın da tabi orada ince bir anlayışı söz konusu. Sahabilerin üzüntüsünü bir anda hani idrak edip fark edebiliyordu. Sorunca o da diyor ki ey ya Resulullah diyor, ben diyor kızım Hafsa için Ebu Bekir'e gittim ki kabul edeceğinden emin olduğum halde Hazreti Ebu Bekir kızımı ona verdiğim teklifi geri çevirdi. Daha sonra Hazreti Osman radıyallahu anh'a gittim. O da aynı şekilde kızımın için söylediğim teklifi geri çevirdi. Acaba diyor ki buna sebep olan şey neydi diyor. İşte beni üzen şey budur diyor. Ve bunu söyledikten sonra Resulullah Aleyhisselam durumun tamamen anlıyor, üzüntü sebebini anlıyor. Ve diyor ki ben sana diyor ey Osman diyor, ben sana Hafsa'dan daha hayırlı, Hafsa'dan daha hayırlı biriyle evlenecek, yani Osman'dan daha hayırlı biri ve Osman'a da Hafsa'dan daha hayırlı birini nasip birini söyleyeyim mi diyor. Tabii şaşırıyor, diyor ki acaba diyor Hafsa için Osman'dan daha hayırlısı kimdir diyor. Biraz da merak duygusu sarıyor Hazreti Ömer'i.
Aslında sözünüzü kestim Hanım. Burada Hazreti Ömer seviniyor, hemen fark ediyor. Çünkü hani Osman onun yanında ve Allah yanında çok değerli biridir, biliyor. Ve Osman'dan daha değerli birinin kim olduğunu Hazreti Ömer aslında tahmin ediyor. Ve çok da mutlu oluyor.
Bunun Osman'dan daha hayırlı biri tabii ki de Resulullah Aleyhisselam olduğunu söylüyor. Ve diyor ki ey Ömer diyor, eğer iznin varsa kızın için ben talibim diyor. Hazreti Ömer çok seviniyor çünkü Hazreti Osman'dan daha hayırlı biriyle kız evlenecektir şu durumda. Daha sonra şunu da çok merak ediyor ve diyor ki ben diyor ki Hafsa'dan daha hayırlı birini de Osman'a tavsiye edeyim diyor. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulullah diyor, Osman'dan daha hayırlısı kimdir diyor Hafsa için diyor. O da diyor ki ben diyor Osman'a da kızım Ümmü Gülsüm'ü diyor nikahlayacağım diyor. Bu şekilde zaten Hazreti Osman'ın hem Rukiye ile hem de Ümmü Gülsüm'le Peygamber Efendimiz'in iki kızıyla nikahı gerçekleşiyor. Bu iki kızıyla nikahı gerçekleştikten sonra zaten Zinnureyn lakabını alıyor. Yani iki nur sahibi, Peygamber Efendimiz'in kızlarının iki nur tasviriyle iki nur sahibi olarak lakaplanıyor. Hazreti Resulullah Aleyhisselam böyle bir şeyden sonra artık Hafsa Resulullah Aleyhisselam'ın zevcesi olmuştur. Ümmü Gülsüm de Hazreti Osman'ın zevcesi olmuştur. Bu şekilde ayrıştırmadan sonra şu ortaya çıkıyor. Üç halifesinin, yani gelecek dönemde olan üç halifenin çok güzel memnun ettiğini görüyoruz her konuda. Hazreti öncesinden Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Bekir'in kızı Hazreti Ayşe'yi nikahını almakla kendi şeyini, hısımlığını kuvvetlendiriyor. Bu şekilde yani dini bağı akrabalık bağıyla da daha da kuvvetlendirip bu noktada akrabalığın daha güçlü olmasıyla din bağları daha da kuvvetleniyor. Bunun yanı sıra Hazreti Osman'a kızı Ümmü Gülsüm'ü vermesiyle Hazreti Osman'ı hem memnun ediyor hem de aynı şekilde böyle büyük bir sahabeyle akrabalık bağının da kuvvetlendirme sebebiyle din kuvveti anlamına geliyor. Üçüncü olarak da Hazreti Ömer'in kızı Hafsa'yı da kendi nikahına almasıyla yine Resulullah Aleyhisselam böyle bir iş yaptıktan sonra hem Hazreti Ömer'i memnun etmiş oluyor hem de Hazreti Ömer'in kızını almakla bu büyük sahabinin hısımlığını alıyor ve bu şekilde hem üç sahabi memnun ediliyor hem de bunun yanı sıra bizim dediğimiz dini olarak da çok güzel bir şey ortaya çıkıyor. Akrabalık bağının kuvvetlenmesiyle beraber dini bağların da kuvvetlenmesi şeklinde bir şey tezahür ediyor.
Hani Hazreti Ebu Bekir'e gelip evlilik teklifinde bulununca hani Hazreti Ebu Bekir hiç konuşmuyordu, cevap bile vermiyordu. Ne müsbet ne menfi hiçbir şekilde cevap vermedi. Bu da Hazreti Ömer'in öfkesine sebep olmuştu dedik. Hazreti Ebu Bekir aslında Resulullah'tan daha önce Hafsa validemize evlilik teklifi geleceğini biliyordu. Resulullah Hazreti Ebu Bekir'e söylemişti bunu. Bu teklifi Ebu Bekir'e söylemişti. Hazreti Ebu Bekir bu teklifi ettiğini Resulullah'ın Hazreti Ömer'e söyleyemedi. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir sırrıydı. Eğer bu sırrı açığa çıkarsa Allah Resulü onun yanına bir emanet bırakmıştı. Sır olarak bir emanet bırakmıştı. Bu sırrı ifşa ettiği takdirde emanete ihanet etmiş düşüncesi onda hasıl olduğu için Hazreti Ebubekir sükût etmeyi uygun gördü ve o şekilde de yaptı. Konuşmadı. Emanete ihanet etmemek için, Resulullah'ın verdiği sır emanetine ihanet etmemek için susmayı tercih etti. Hatta daha sonra diyordu ki hani belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu evlilik teklifinden vazgeçerse Hafsa'yı ben kendime nikahlarım diyordu. Ama Resulullah böyle bir şeye teşebbüs edeceğini bildiği için böyle bir şey yapmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evine Hafsa validemiz geldiği zaman 20 yaşlarındaydı. Yani 18 yaşında dul kalıyor ve iddet müddeti bittikten sonra zaten Hazreti Ömer bu evlilik teklifine girişiyor. O zamanın adetleri içerisinde en uygun olanı eğer bir kadın dul kalmış ise onun iddet müddeti bittikten sonra evlenmesi en uygunuydu ve o şekilde de yapıyorlardı. Hazreti Ömer de onun için de bu şekilde davranmıştır. Hafsa validemiz Allah Resulü'nün evine gelince dedik 20 yaşlarındaydı ve Hazreti Ayşe validemiz, Hazreti Sevde validemiz de Resulullah'ın evindeydi. Hazreti Sevde annemiz Ayşe annemizi karşıladığı gibi Hafsa annemizi de büyük bir hoşnutlukla, gönül hoşnutluğuyla, mutlulukla karşılamıştır. Onlara kendi kızı gözüyle bakmış, o şekilde onlara muamele etmiştir ve onları mutlu edebilmek adına hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarına hizmet etmiştir ve bunu bir şeref olarak görmüştür. Bu halden de hiçbir zaman rahatsızlık duymamıştır. Aynı zamanda Hafsa validemiz o eve geldikten sonra Hafsa validemize de hizmet etmeye devam etmiştir. Burada gerçekten Hafsa annemiz ve Ayşe validemizin ittifakları söz konusu. O ikisi de Resulullah'a hizmet etmekten büyük zevk duyarlardı. Bunu kendilerine bir hizmet olarak görürlerdi. Hiçbir zaman da bundan rahatsızlık duymazlardı ve bu konuda da yarışırlardı. Resulullah'a yardım etme konusunda, Resulullah'a iyilik etme konusunda ittifak halindeydiler.
Çünkü Hazreti Ebu Bekir'in kızı ve Hazreti Ömer'in kızı zaten babaları dostu, babalarının samimiyetlikleri vardı. Kendileri de Resulullah'ın eşleri olduktan sonra Hafsa annemiz ile Ayşe annemizin arasında da büyük bir dostluk oluşmuştu. Bize bu dostluklarından biraz bahsedebilir misiniz? Orada hani onların bir ittifakı söz konusu. Çünkü hayatlarını incelediğimiz zaman ittifakları söz konusu.
Bu ittifak dostlukla beraber Resulullah Aleyhisselam'a zarar veren bir ittifak da oluyor. Çünkü Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa'nın ittifakı bir yandan eşler arasındaki ittifakla beraber babalarının dediğimiz gibi samimiyetinden kaynaklanıyorken bir yandan da Hazreti Ayşe ve Hazreti Sevde'nin ittifakıyla Resulullah Aleyhisselam'ı incitme durumu, incitme aşamasına geliniyor.
Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Bir dahaki programda sizlerle beraber olmak umuduyla sizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.